Böyle tartışmalar çok var. Bu daha öncelerde de olmuş ama günümüzde de var. Mehdi zamanı geldi, ahir zamanda yaşıyoruz. Ondan sonra Deccal geldi, çıkmak üzereler falan diye hep tartışılır
Doğrudur.
Orada da hatalar var biraz.
durur. Hatalar da olabilir,
Tarihlerde.
Ya bu bütün tarihle, yani
olabilir. Yani burada bununla ilgili ne diyorsun?
Ben onunla ilgili bir şey söyleyeyim isterseniz.
insanlık tarihinde hep söylendi ama bu. Şimdi yani bunun aslında çok
Bakın
Yok yok.
daha net, şimdi
Bugünlerde çoğaldı bu işte.
onun cevabını ben
çoğaldığı noktaları
Ondan.
verdim zaten.
konuşmak lazım. Ama hani bu insanlık tarihi boyunca bakın her zaman konuşuldu. Yani biraz sonra Armageddon olacak. Yani biraz sonra kıyamet kopacak. Bu hep konuşuldu.
Peki Ertan Özyiğit, Ertan abi şimdi bu sen sembolojiyle çok yakından ilgili bir insansın.
Evet. Evet.
Bu deccaliyet sistemi üzerinde işte senin bir takım teorilerin var.
Evet.
Sembolojiyle birçok şeyi anlattıklarını söylüyorsun.
Evet, evet. Çok ortada zaten bunlar.
Peki bu sembolojiden biraz bahseder misin? Mesela ne var ki ne diyorlar, nasıl okuyorsun?
Yani şimdi şöyle bakalım. Asıl olay şu. Tabii dünyanın tek hakimi var. Yani kainatın tek hakimi var.
O da Allah.
O da Allah. Bunu hiçbir zaman. Şimdi ben laflarım arasında Tanrı kelimesini söylediğim zaman bu bizim Allah'ımız anlamında konuşmuyorum.
Değil.
Bu ne?
Konuşulan
Bunlar daha çok İsevilik konusunda teslis inancına ait, hani İsa'nın Mesih ilah anlamında filan.
İlah anlamında.
Onun için lütfen hani seyirciler bunu yanlış
yanlış anlamasınlar.
Yok, Kur'an-ı Kerim'de de geçiyor hocam.
anlamasınlar.
Ona karşı
Elhamdülillah ben
Geçiyor.
çıkıyorlar da.
Müslüman birisiyim.
Ya ilah diye geçiyor.
Şimdi şöyle gitmek lazım.
Ertan Bey'i özlemiştik. Biraz dinleyelim.
<laughs> Tamam. Olayı şöyle yapmak lazım.
Evet.
Şimdi önemli olan birileri diyor ki sisteme. Ya diyor bu kadar insan var. Ben bu sistemi talibim yönetmeye bir şekilde başlıyor. İlkin nerede başlıyor bu konular? İşte insanlık tarihinin her bölümünde Serhat bir şekilde var bu. Ama yani milattan sonra daha yoğun olmaya başlıyor. Neyle ilgili yoğun olmaya başlıyor? Tabii ekonominin daha hızlı gelişmesi, insanların maddiyatla ilgili beklentilerinin daha çok olması. Eskiden bir tane milattan önce düşünün sistemi, en fazla gideceğiniz 14 bin yıl önce Göbekli Tepe'deki kendi tapınağı. Orada bile şunu görüyorsunuz, işte elma, armut, bir tane de kapalı bir yer yiyeceksiniz, aklınızı kapatacak. Ama şu anda sistem başka bir yere gitti. Nereye gitti? Daha çok maddi konulara gitti.
Son 200 yıldır hele.
Burada tabii son 200
Değil mi?
Son 200 yıldır özellikle yok sanayi devriminden sonra dünyada
yıldır daha, ama bak 200 yıldır demek çok doğru değil. Yani sanayi devriminden daha önce bir kavram bunlar. Çünkü şöyle bakın, aslında burada kırılma noktası Emevilerle ilgili başlayan bir kırılma noktası var.
planlı bir şey var. Zaten peygamberimizle ilgili başlıyor da peygamberimize.
Son 30 yıldır da reklamlar çıkalı iyice arttı.
Tabii, tabii, tabii,
<laughs> Reklamcılar.
Hayır, şunu söylemek lazım.
doğrudur bunlar tabii.
Şimdi sanayi devriminde şu oldu. Sanayicilerin nakit paraya çok fazla ihtiyaçları oldu. Ve üretim aksamaması gerekti.
Bakın sanayi devriminden daha önce bu Serhat. Şimdi şöyle bak.
Ya önce de var da burada çok bir atağa geçtiğini görüyoruz yani Deccal sisteminin, değil mi?
Hayır olmaz.
Evet.
Hocam çünkü burada neden? Sözünü kestim ama Ertan Bey.
Lütfen kesmemiş olayım.
Şimdi Mehdi geldikten sonra yapacağı işlerle de bunu bağlayalım.
Mesela vergiyi kaldırıyor.
Domuzu öldürecek, cizyeyi kaldıracak, vergiyi kaldıracak.
Ha, ama bu yok. Ekonomiyle ilgili şeyler hocam.
Tabii.
Adaletle hükmediyor ve mal dağıtıyor.
Tabii tabii.
Şimdi bunlar mal bolluğu oluyor, zenginlik oluyor.
Bolca dağıtıyor bir de. Evet.
Şimdi bunlar olunca bu şu oluyor benim anlayışımda.
Hatta diyor ki yolda bir adam diyor bir altına ayağına denk gelecek de diyor ha altınmış ya diyecek, almayacak diyor yani.
Ha, onu söyle hocam. Bir tane daha var, onu da ben söyleyeyim.
O kadar bolluk olacak diyor. Söyle.
Bir tanesi ben diyor hazineye gideceğim, para isteyeceğim, paraya ihtiyacım var falan. Böyle biraz da ihtiraslı bir insan herhalde. Ona diyorlar ki sen gitme boşu boşuna. Gidersen para verecekler ama para işine yaramaz. Yok diyor, gideceğim, isteyeceğim. Gidiyor hazinedeki görevlilere söylüyor, benim paraya ihtiyacım var. Diyorlar ki ne kadar taşıyabilirsin? O getiriyor arabasını falan, doldur diyorlar. Dolduruyor, götürmeye başlıyor. Götürürken yolda herkes çeviriyor. Diyor ki kardeşim aldın da bu sistem parayla, artık para kalktı, parayla dönmüyor.
Dönmüyor. Tabii.
Bu sistem başka sistem. Bunu sen ne yapacaksın? Bu yük olur sana. Bir de bundan utanırsın diyorlar. Gittikçe gittikçe böyle 5-6 kişi önüne geçiyor. Tabii bunlar sembolik anlatımlar. Bir sistem anlatılıyor burada.
Tabii. Aslında anlamları çok derin bunların.
Ondan sonra pişman oluyor.
Evet.
Pişman oluyor. Geri döneyim ben bunu hazineye vereyim diyor. Gidiyor hazineye, kapısını çalıyor. Ben diyor geri vermek istiyorum diyor. Hazinedekiler şöyle diyorlar. Hayır, biz verdiğimizi geri almayız. Sen git bu utançla yaşa.
İşte bu.
Şimdi bu şunu anlatıyor.
Yani.
Bugünkü sistemin tam tersi bir sistem.
Tabii tabii.
Bugün de devlet aldığını vermiyor. Yani bizim devletimizi demeyeyim de genel olarak devletler aldığını vermiyor.
Aynen. Bütün hepsi öyle. Hepsi öyle.
Şimdi
Senden